Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu gördüğünüz güzelliklerden videomu açayım istedim size. Ve ben bugün şeker pancarı toprakta daha önceden gömdüğüm şeker pancarları vardı gömdüğümüz. Biz onları şimdi ben onları çıkartacağım ve haşlayacağım arkadaşlar. Ve Osmaniye'de de aslında onun o şeker pancarının haşlanmış halini satılıyor, sokaklarda olsun. Satılıyor, görüyoruz hep. İsmi şekerin babası diye geçer aslında. Ben hemen toprağın içine gömdüğümüz, yani daha doğrusu şunu söyleyeyim. Pancar geçen yıldan kalma. Yani koca bir kış geçti üzerinden ve toprağın altında hiçbir şekilde çürümeden muhafaza oldu. Toprak kendi sıcaklığıyla korudu diyelim. Ve ben pırasa ekiyoruz. Biz pırasayı da o şekilde gömüp kendi doğal pırasamızı oradan temin ediyoruz. Şeker pancarı, kırmızı pancar, bunları gömüp zaman zaman ihtiyaç oldukça çıkartıp oradan kullanıyoruz arkadaşlar. Hem daha lezzetli oluyor ve hem de daha doğal, kendi yetiştirdiğiniz ürün oluyor aslında. İmkanı el verenler böyle de yapmasını tavsiye ederim. Şimdi hemen topraktan o şeker pancarını çıkartıp ve onu düdüklümüze koyup haşlayacağım bugün. Ve şöyle yavaş yavaş ağır adımlarla hem şu bahçemdeki o güzel çiçekleri çekip hem de şöyle toprağa gömdüğüm o pancarın yanına gidelim dedik. Rabbim neler vermiş, neler vermiş arkadaşlar. İnsanın içi, gözü, gönlü açılıyor. Bu nergizler solduğunda şepboylar açacak. Misler gibi kokacak buralar arkadaşlar. Bahçemizin güzellikleri diyeyim. Hemen gidelim şeker pancarımızı topraktan çıkartalım. Bu arada erikler de açmaya başladı. Yavaş yavaş. Daha önce bu eriğin videosunu çektim ben. Ve tabii ki ağaçtan da düştüm. <laughs> Video çekerken. Allah'tan videomu duraklatmıştım. O düşüş anım çıkmadı. Evet, gelelim şu toprağımızın altında pancarları çıkarmaya. Şurada zaten kendini göstermiş ve şurada da göstermiş kendini yaprakları. Ve hemen şöyle çapayla Fazla zedelemeden pancarımızı çıkartalım. Evet, burada pancar var. Çapa değdi. Şu asılayım ki bayağı büyük galiba. Evet, biraz daha toprağa deşmemiz lazım. Evet. Gördüğünüz gibi çıkardık. Yeniden saçak atmaya başlamış. Zaten bu da onun orada muhafaza olmasını sağlıyor. Biz bunları toprağa gömdükten sonra bir de suluyoruz arkadaşlar. Bu saçakları çıkarsın ki toprakta çürümesin diye. Evet, pancarımız bayağı da büyükmüş. Şimdi hemen diğerini çıkartalım. Bunu daha önce ben çıkardım. Bunun toprağı yumuşaktır. Lazım olmayınca geri gömdüm ki ısraf olmasın diye. Bunun toprağı gevşek. Evet. Şimdi bunları bıçakla bir güzel temizleyeceğiz arkadaşlar. Ve düdüklümüzde yıkayacağız ve düdüklümüzde haşlamaya alacağız. Evet, şöyle bıçakla şöyle çaprazına çaprazına, normalde şeker pancarı tarladan çıkarken bile bu şekil kesilir arkadaşlar. Şu olduğu kısım, yani şu gördüğümüz yaprak kısımlar olur. Şuralarda genelde yaprak olur. Bu böyle şöyle çaprazına kesilir ki şu orta kısmını böyle direkt kesseniz şurada zarara gider, ısraf olur, ziyan olur, yazık mı değil. O yüzden bütün pancarcı, pancar ekip diken bütün arkadaşlarımız olsun, çiftçilerimiz olsun bunu bilirler. Daha önce yıllarca ben de hani gittik Konya, Ilgın'da oturduk daha önce. Orada şeker pancarı tarlalarında günümüz geçti arkadaşlar. Şimdi bunu da bir güzel şu topraklarından arındırıp Tertemiz temizleyeceğiz. Bizler hani çiftçiyiz, çiftçi evladıyız, iyi kötü biliyoruz ama bunu bilmeyenler de olur. Şekerin çayımıza attığımız, pastalarımıza kullandığımız, tatlılarımıza, reçellerimize kullandığımız şekerin babası derler Osmaniye'de, daha önce de söyledim. Şekerin pancarı, ana maddesi bu arkadaşlar. Şeker pancarı. Evet, şöyle yapalım ve diğer pancarımızı temizleyelim. Evet, pancarlarımızı temizledik. İki pancarımın ikisini de temizledim arkadaşlar. Şimdi toprağından güzelce tertemiz arındırıp düdüklümüze koyup pişirmek kaldı. Şurada da göstereyim hemen. Burada kırmızı pancarlarım var. Toprağa gömülü. Buradan çıkartıp turşusunu yapabilirsiniz. Salatalarınızda kullanabilirsiniz. Her türlü şifa deposu kırmızı pancarlarımızdan kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, burada da yeşil soğanlarımız, bezelyemiz, baklamız, sarımsağımız, nanemiz, maydanozumuz, her şey yeniden yetişiyor. Yeni yapılıyor. Çapalarımız yapılacak. Etraf temizlenecek. Bahçe temizliği yapılıyor daha doğrusu arkadaşlar. Ve hemen şöyle leğenimi alayım. Eve doğru yol alalım. Evet, düdüklümü hazırladım. İnşallah bu iki tane kocaman pancarlarım sığar. Sığmasa da zaten bölükleyeceğim, öyle yerleştireceğim. Çünkü aslında böyle tüm pişebilse, imkanı olsa, ama imkanımız yok. Arkadaşlar bu şekilde fırına da sürebilirsiniz aslında. Hani çarşı fırınlarımıza verip orada pişirmelerini sağlayabilirsiniz. Fırında daha lezzetli olur. Suya koymadan daha lezzetli olur ama ben suda, düdüklümde ve sobamın üzerinde haşlayacağım. Şimdi hemen düdüklüme yerleştireceğim ve üzerine suyunu ilave edeceğim. Evet, baya baya zor oldu ama birini 4'e, 5'e, 6'ya böldüm. Bir tanesini de şöyle ikiye böldüm ortasından. Şu iç kısmına bakar mısınız? Orası da boşluk olmuş. Şimdi bunları güzel güzel düdüklüme yerleştirmem lazım. Bilmiyorum alır mı ama aldığı kadar olsun. Yapacak bir şey yok. Bu arada yağmur başladı. Sabah hava çok güzeldi. Evet. Bunları ben bir güzel yerleştireyim. Evet. iki parçamız kaldı. Yapacak bir şey yok. Fazla da zorlamaya gerek yok. Zaten biraz da su kaplayacak bunun. Hemen düdüklümü kapatıp sobanın üzerinde pişireceğim. Bunları da israf etmeyeceğim. Başka bir gün onları da böyle haşlar, pişiririm ya da fırına sürerim. Evet, suyumu da ilave ettim. Şöyle gördüğünüz gibi suyumu da ilave ettim. Şimdi hemen pişirmeye alacağız.
Evet, sobamızın üzerinde pancarımız pişmiş. Hemen bir bakalım, eğer pişmişse yaklaşık bir saattir pişiyor arkadaşlar. Eğer piştiyse hemen servise hazır. Evet, pancarlarımız pişmiş. Hemen şöyle çatal yardımıyla böyle hemen şu parçayı çıkartalım. Güzelce soyup dilimleyelim. Evet, kabuklarını soyduk arkadaşlar. Hemen şöyle minik minik hemen çatala gelecek şekilde pancarımızı dilimleyelim. Bu arada videom hoşunuza gittiyse lütfen beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Hemen şöyle. Hemen sıcak ama şöyle tadına bir bakalım. Aslında şekerli şeyleri pek sevmem arkadaşlar ama güzel olmuş. Arada bir de bazen tadarım. Hani ben yemiyorsam da evimde ailem var. Arkadaşlarım, dostlarım var. Onlara yedirim. Yedirmesini severim. Bu arada arkadaşlar Allah'a emanet olun. Lütfen desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Yorumlarınıza mutlaka dönmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, pancarımız da böylece pişmiş oldu. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.